Bugün sosyal medyaya iki fatura düştü, su faturası. Dörder metreküp su harcanmış iki faturada da öyle görünüyor. Fakat faturanın biri elli lira, diğeri on sekiz lira. Sizce hangi şehrin faturası elli liradır?
Hangi şehrin faturası?
Bursa'nın.
Yani İstanbul'da on sekiz lira, Bursa'da elli lira.
Yani şöyle kalabalıktan dolayı mı acaba orada daha ucuz, burada e, daha işte İstanbul'da İstanbul daha kalabalık.
Kalabalık olsa daha çok tüketim olması lazım ve Bursa su şehri, Bursa'da su olması lazım ki İstanbul'da su yok biliyorsunuz.
Yani hiçbir fikrim yok.
Kazık abi. Abi dolandırıyor o zaman insanları. Biri yirmi lira, biri on sekiz lira dolandırma.
Kim kimi dolandırıyor?
Abi millet ne bileyim devletimize sorması abi.
Belediye bu.
Belediye, hani belediye başkanı kim bilmiyorum ismini. Abi Ali Nur'a söylemez lazım abi.
Bursa'daki Ali Nur Aktaş.
Niye on sekiz lira, niye orada yirmi lira?
Ama e, İstanbul'da biliyorsun Büyükşehir Belediyesi kim?
Abi Ekrem İmamoğlu biliyorum.
Aha.
Adam bir numara, adam oraya güzel yönetiyor. Bak Allah var. Ama buraya baktığımız zaman bu Ali neydi? Ali Nur Aktaş mıydı ne? Ali Aktar.
Ali Nur Aktaş.
Ali Nur Aktaş AK Partili biliyorum.
AK Parti.
O da C H P vur AK Parti. Abi orası yok, burası kimse bakmaz. İstanbul'a gittiği zaman Ekrem İmamoğlu bir numara. Adam her şeyi yönetiyor. Ama buraya geldiği zaman adam hiç şey yönetemiyor. Ya kazı ya dolandırıcı abi.
İlginç bir e, fatura düştü bugün sosyal medyaya.
Evet.
Faturanın biri İSKİ'den, diğeri BUSKİ'den.
Hı.
İki faturada su faturası tahmin ettiğiniz gibi ikisi de dörder metreküp su harcamışlar.
Aynen.
Fakat e, faturanın biri elli lira, diğeri on sekiz lira. Hangisi elli lira olabilir? İstanbul'un mu, Bursa'nın mı? Diğeri on sekiz lira.
Bursa'nın olabilir.
elli lira.
elli.
Neden Bursa'nın bu kadar pahalı olabilir?
Ee, biz zaten suyun içinde yaşadığımız için o yüzden biz pahalı kullanıyoruz suyu zaten.
Doğru bildiniz.
Suyun içinde olduğum halde hep yüksek fatura geliyor kendime.
Neden bu kadar yüksek? Bursa halkı İstanbullulardan daha mı zengin?
Hayır canım, biz geçim olarak onlardan daha düşük. Yüz...
Niye peki su Bursa'da bu kadar pahalı ki? Bursa su şehri derler bilirsiniz yani.
Aynen, aynen. Ben doğup büyümem burası. Ben Bursa'yı çok iyi bilirim.
Aha. Neden peki? Birini biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu yönetiyor. Diğerini de Bursa'yı e, Ali Nur Aktaş.
Aynen.
Son seçimlerde Bursalılar kıl payı e, Ali Nur Aktaş'ı tercih etti.
Aynen. Aynen.
Ne düşünüyorsunuz bu tercih hakkında?
Valla ben onun hakkında hiçbir şey düşünmüyorum. Pe- Zaten oy da vermem o insana zaten. Kesinlikle.
Peki teşekkür, teşekkür ediyoruz.
Desteklemiyorum da.
Sağ olun.
Peki. Sağ ol.
Sana sorayım abicim. Merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba. Teşekkür ederim.
Şimdi iki fatura düştü e, sosyal medyaya bugün. Biri İSKİ'den, diğeri BUSKİ'den.
Evet.
İSKİ İstanbul, BUSKİ Bursa biliyorsun.
Tabii ki.
E, bu faturalarda ilginç ortak noktalar ve farklılıklar var. Mesela iki faturada da harcanan su miktarı dört metreküp. Fakat faturanın biri elli, biri elli lira, diğeri on sekiz lira. Hangisi elli lira olabilir, hangisi on sekiz lira?
Ee, Bursa elli lira olabilir.
Neden?
İstanbul on sekiz lira olabilir.
İstanbullular daha mı zengin? Yani hemen e, direkt karar verdiniz elli lira Bursa diye. Neden böyle bir karar verdiniz?
Şimdi biz bunu yaşıyoruz. Ee, şöyle bir şey var. Ee, bazen su faturalarını, atıyorum elektrik faturalarını koronavirüs nedeniyle, başımızdaki musibet nedeniyle e, kafalarına göre e, yazabiliyorlar. Bir aylık olarak.
Doğru mu bu?
Değil ama e, bazı istisnalar onu gerektiriyor.
Peki Bursa halkı daha mı zengin İstanbullulardan? Niye İstanbullular böyle yapmıyor da İstanbul İSKİ yapmıyor da Bursa yapıyor? Neden Bursa Bursa su şehri biliyorsunuz. Evet. Namı diğer su şehri Bursa.
İş kenarında da deniz yok yani.
Bursa'da ha, bir de o var. Tabii denizin suyunu içemiyoruz ayrı mesele ama Uludağ'ın suyu var biliyorsunuz. Neden bu kadar pahalı Bursa'da su? Aynı zamanda ulaşım da pahalı biliyorsunuz.
Şimdi bu, şimdi hayat pahalı. Yapacak bir şey yok.
Normal mi peki bu?
O zaman bu genel bir sorun yani Bursa'ya mal etmemek lazım.
İşte tamam, İstanbul böyle değil ama.
İstanbul daha pahalı. Ben İstanbul'da gittim.
Ay bak, İstanbul'daki su fatura örneğini verdim sana. Aynı dört metreküp su harcanmış. İstanbul'da on sekiz lira, Bursa'da elli lira. Neresi normal bunun?
Şimdi
Bursa e, Türkiye'nin bir şehri değil mi?
tabii ki e, bütün seksen bir seksen iki ilimiz Türkiye'nin şehridir.
Evet.
Ama e, bunu e, Bursa ile kıyaslamamak lazım yani.
Peki kiminle neyle kıyaslayacağız?
Bursa ile İstanbul'u e, birebir kıyasladığınız zaman eksiye düşersiniz medya olarak.
Tamam işte İstanbul daha pahalı bir şehir Bursa'ya göre. Öyle biliniyor. Bilmiyorum, öyle değil mi? Daha mı ucuz İstanbul Bursa'dan?
Şimdi Bursa'nın İstanbul'dan aşağı kalır ne tarafı var?
Peki o zaman niye Bursa'da su bu kadar pahalı?
Yok, normal. Gayet ben de kullanıyorum.
<laughs> Nasıl normal? İstanbul'da on sekiz lira dört metreküp su, Bursa'da elli lira.
Ben yüz elli sekiz milyon su faturası ödedim. Gayet de memnunum yani.
E tamam, normal mi? Ha, memnunsun. Ha tamam.
Harcamışım, ödemişim.
Tamam, sen memnunsan o zaman sana söyleyecek bir şeyim yok.
Memnunum.
Tamam. O zaman e, öyle diyorsun.
Harcamışım da ödemişim. Doğru mu? Tabii ki.
Peki dört metreküpe elli lira suya elli lira ödeniyorsa normal diyorsan benim sana söyleyecek bir şeyim yok abicim. Mutlusun o zaman. Gayet başarılı Bursa Büyükşehir Belediyesi, doğru mu?
Suyun donunun ne kadar olduğunu biliyor musunuz beyefendi?
Hocam bak, ben İstanbul'la Bursa'yı kıyaslıyorum. Bursa niye İstanbul'da bu kadar ucuz, niye Bursa'da bu kadar pahalı?
O zaman öyle yapmayalım. Şöyle yapalım.
Ne yapalım?
İstanbul'da suyun donu ne kadar, Bursa'da ne kadar diye bir ee, değerlendirme yapalım.
Harcanan metreküp üzerinden hesaplayacaksın, öyle olmaz o.
Tamam. dört metreküp diyorsunuz.
Tamam, on sekiz lira tutmuş, Bursa'da elli lira ve bu Eylül ayının faturası, e, Ağustos ayının faturası.
Suyun metreküpünün ne kadar olduğunu biliyor musunuz?
Hocam bak, Bursa şehri, İstanbul'da su yok. Bursa'nın her tarafı su.
İstanbul'un her tarafı deniz, su yok orada.
Neden bu kadar pahalı? Tamam.
O zaman orada...
Sen deniz suyunu mu içiyorsun?
Şimdi bir saniye. Ee, İstanbul'da...
Sen deniz suyunu mu içiyorsun İstanbul'da?
Lütfen mikrofonu bana verir misin?
Tamam, veriyorum.
İstanbul'un dört kenarı su olmasına rağmen her tarafı orada su bulunamıyorsa, bunu arıtıp tesis kurup da halka hizmet sunamıyorsalar Bursa'nın suçu yok. Bursa'da deniz yok, hiçbir şey yok.
Bursa'nın su kaynağı Uludağ. Biliyor musun?
Uludağ mı?
Evet.
Uludağ herkese akmaz.
Kime akıyor?
Uludağ'ın suyu yetmez.
Yetmez diyorsun. Peki abicim, teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim efendim.
Sen memnunsun değil mi Büyükşehir Belediyesi'nden?
Tabii gayet memnunum.
Tamam.
Ödediğim paradan da helali hoş olsun.
Güzel.
Burası Koyunistan'ın başka bir şehri, Bursa şehri.
Koyunistan.
Koyunistan bu şehrin.
Ha, çok hakaret oldu Bursa'ya, Bursalılara.
Hayır ya. Koyunistan ülkesi burası.
Ha.
Burada Koyunistan'da bir şehir. Ondan sonra adamlar böyle bir faturayı ödeyebilirler. Koyun ki çünkü hiç kimse ses çıkarmıyor. Sadece M diyorlar o kadar. M diyorlar o kadar yani. elli lira faturayı da M derler. Kimse isyan etmez yani. yüz elli lira da öder bu millet yani.
Herhalde belediyenin belediyenin e, paraya ihtiyacı var.
İyi de Bursalılar daha mı zengin İstanbullular?
Öyle mi? Öyle düşünüyorum.
Mesela Ekrem, Ekrem İmamoğlu var İstanbul'da biliyorsun. Çok eleştiriyor iktidar tarafı. Başarısız olduğunu düşünüyor. Ama Bursa'da da AK Parti iktidarı var. Ali Nur Aktaş.
Evet.
E biz e, niye Bursa'da bu kadar pahalı?
Yani sadece bu e, sadece su mu?
Tabii değil.
Elektrik, ulaşım çok pahalı yani.
Ulaşım. Neden Bursa bu kadar pahalı?
Vallahi işte onu bele, belediye sormak lazım.
Biliyorsun seçimlerde kıl payı kazanmıştı AK Parti. Mustafa Bozbey'in karşısında Ali Nur Aktaş.
Evet. Evet, ben ben yani ben hiç memnun değilim.
Memnun musunuz?
Memnun olan var mı acaba? Yok. Bence de.
Vallahi vardı temin konuştuğumuz birkaç kişi gayet memnunum dedi.
Yok, ben hiç hiç memnun değilim. Hiç.
E, sence elli lira hangi şehrin faturasıdır?
Bence İstanbul'undur. Nerenin olabilecek?
Ya, bilemedin maalesef. Bursa faturası elli lira dört metreküp. İstanbul dört, dört metreküp on sekiz lira.
dört metrekare.
Neden Bursa faturası bu kadar pahalı?
E, Bir şekilde bir şeyler çıkartmak lazım değil mi? <laughs> Yani devlete de para lazım.
Neyi çıkartmak lazım? Ya bir, bir dakika şimdi Bursa halkı daha mı zengin İstanbullulardan?
Tabii çok zengin, çok varlık Bursa halkı.
Öyle mi? Sen de öylesin galiba.
Tabii yolda yürürken para ayağına takılıyor Bursa halkının.
Vallahi.
Değil mi? Yani o yüzden biz de işe gidip geliyoruz.
Niye, niye pahalı hocam Bursa'da su? Bursa su şehri diyorlar bir de.
E, su kalmadı ki abi. Su mu bıraktılar?
İstanbul'da var mı ki su?
İstanbul'da hiç yok ama yani Bursa'da da kalmadı yani doğru dürüst. Bursa'da ne kaldı? Göller kurudu iyice.
Kim bitirdi? İnek mi içti?
E, vallahi inek mi içti artık, e, şey mi içti bilemem artık da birileri kullanıyor yani. Yani para, suyu da kullanmasa bir şekilde paraya kullanmak istiyorlar. Kullanıyorlar bir şekilde yani. İnsanlar ses çıkartmadığı müddetçe o su faturası daha neler neler çıkar. Yani en küçük yani su faturası, elektrik faturası da aynı şekilde, sadece su değil. E, kışınki doğalgaza bakın, şimdiki doğalgaza bakın. Aralarındaki farka bakın. Yani yazın üç aylık faturayı kışın zaten çıkartıyor doğalgazda fazlasıyla. E, su da aynı şekilde, su bitti, o bitti.
Gel gel.
Yani her şey bitti de suya kaldı bir tek.
Sizce hangi şehrin faturası elli lira olabilir?
Bursa'nındır büyük bir ihtimal çünkü biz Bursa şehrinde yaşıyoruz ama maalesef çok fazla su parası ödüyoruz.
Bursa su şehri diyorlar.
Evet ama işte onu diyorum ya, devlet hiçbir şekilde çözüm bulmuyor. Yani belediye, devlet devlet belediyenin altında olduğuna göre hani belediye de şey yapmıyor, bir çözüm bulmuyor.
Devlet mi belediye mi bu?
Çok yüksek ödüyoruz biz suları.
Peki Bursalılar İstanbullulara nazaran daha mı zengin, daha mı çok parası var ki Bursa'da su bu kadar pahalı?
Vallahi onu bilemeyeceğim. <laughs> İstanbul daha pahalı olması lazım ama tam tersi Bursa pahalı, İstanbul normal. Yani İstanbul'un suyu içilmediği halde ucuz, Bursa'nın suyu içildiği halde pahalı. Yani burada bir çelişki yok mu? Bence var.
Bursa'da o kadar pahalı olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü benim gelmiyor ayda. otuz lira, kırk lira, elli lira geliyor.
Ne kadar su harcıyorsun?
Metrekübüne bakmıyorum yani.
Mesela dört metreküp su harcıyor musundur?
Aşağı yukarı harcıyorduk yani.
Ama peki İstanbul'da aynı fatura on sekiz lira.
Ya İstanbul Belediye Başkanı geldi ya, düşürmüştür suları.
Peki Bursa niye düşürmüyor?
Bursa'da su kıtlığı var demek.
Bursa su şehri diyorlar ya.
E demek su kıtlığı var Bursa'da, bilemiyorum.
Bu düzen hep devam edecek.
Devam edecek. Niye değişmez mi?
Asla.
Neden değişmesin?
Dünya var olduğu sürece hırsızlar çalacaklar. Hepsi yani. Hiçbiri Allah rızası için gidip o koltuğa oturmuyor, biliyor musun? Hepsi menfaat peşinde.
Faturanın biri Bursa, BUSKİ, diğeri İSKİ İstanbul. Hangisi elli liralık fatura olabilir?
Bursa.
Bursa.
Neden bu kadar pahalı Bursa?
Su çok olduğundan dolayı.
Nasıl Bursa su şehri ya, bu kadar pahalı olması anormal.
Değil.
Şehri olduğu için istediği gibi veriyorlar işte.
Ha?
Yani Allah Allah bize su vermiş ama devlet bizden Allah'ın suyunu bize şey yapıyor.
He.
Ne yapıyor?
Parayla en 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 yüksek fiyatla bize geri satıyor.
Neden peki İstanbul'da bu kadar ucuz, Bursalılar daha mı zengin İstanbul'da?
Değil. O da adalet var, burada adalet yok.
Yok mu burada? Niye, burası başka bir ülke mi?
Burası başka bir ülke.
Gel gel.
Orada adalet var.
Nasıl yani?
İmamoğlu var ya ucuz.
İmamoğlu ay
İmamoğlu millete haberi yok milletin ya.
ne anlamadım, bir dakika gel gel bir saniye bir saniye. Gelsene ya gel. Gel bak ilginç bir şey söyledin, gel devam et. Geçen de böyle yaptın sen kaçtın. Dörder metreküp su harcamış. Fakat biri elli lira, diğeri on sekiz lira. Sence hangisi elli lira, hangisi on sekiz lira olabilir?
Yani elli lira hangisi olabilir? Eee, tabii ki son zamanlarda Ek- Ekrem Başkan geldikten sonra indirim yaptı. Bu yani duyuldu, yani görüldü. Eee, tabii ki İstanbul'dur yani on sekiz lira İstanbul'dur. Yani, e, zaten son dönemlerde çok şikayet var yani Bursa'da. Eee, ç- yani faturalar genelde su faturalarından çok e, yüksek miktarda e, fatura çıkartılmış, yani böyle şikayet var. Kesinlikle Bursa'dır yani elli lira. De.
Neden? Neden Bursa daha mı zengin Bursa halkı İstanbul'a nazaran? Bursa'da niye pahalı? Hem ulaşım da pahalı.
Yok, kesinlikle öyle bir şey yok. Yani zenginlik e, İsta- e, Türkiye'nin e, lokomotifi e, yani İstanbul. Yani para orada dönüyor ve oradaki insanlar daha zengin baktığınızda. E, İs- ya Bursa daha zengin değil tabii ki ama niye Bursa'da pahalı derseniz e, bu yönetimle alakalı bir durum. E, bütçe e, bütçeyle alakalı bir durum. Yani gereksiz israfla e, israfın e, insanlara yansıtılmış <laughs> hali olabilir yani bu yüksek çıkart.
Bu gereksiz israfı kim yapıyor?
Yani kim yapıyor? Yöneticiler yapıyordur yani. E, kaç yıldır AK Parti yönetiyor, yönetiyor bilmiyorum ama tamamen yöneticilerden kaynaklanıyor yani.
yirminci yıla girecek.
yirminci de yani bilmiyorum. Bu, se- bu sene de son zaten öyle zannediyorum yani. E, önümüzdeki seçimlerde de kazan, kazanabileceklerini hiç zannetmiyorum. Çünkü ekonomi çok kötü.
Hangisi elli lira, hangisi on sekiz lira olabilir? İstanbul'un kimi, Bursa kimi?
İstanbul'unki on sekiz olabilir, Bursa da.
Neden neden böyle hemen şak diye karar verdiniz?
Çünkü e, şu an yani öyle bir ortamdayız ki Bursa'nın e, artık eskisi gibi değil.
Hı?
Yani hiçbir şeyi, ne adaleti, ne suyu, ne elektriği, ne yani çok da fazla konuşmak istemiyorum açıkçası. Şu an hükü, yani hükümet olarak baktığımızda zaten insanlar çok zor geçim yapıyorlar. Yani iki kişilik bir ailenin geçimi bile zorken, emekliye vermiş olduğu maaş bu kadar düşükken, Bursa'daki su yani sormanız
Bursalılar, soru aslında şu: Bursalılar İstanbullulardan daha mı zengin ki bu kadar fatura farkı var?
zenginlikle alakası yok aslında.
Nedir?
E, yönetimle alakası var bu işin.
Bursalılar az farkla biliyorsunuz Ali Nur Aktaş'ı tercih etti, AK Parti Başkanı. Siz e, bu tercihten memnun e, değilsiniz gibi algıladım ben.
Yani şöyle söyleyeyim, e, tercihten memnun değiliz diye bir şey değil. Yani hangisi gelirse başa herkes bir şeylerin peşinde.
Nedir?
Yani e, halkın geçiminin peşinde değil. Bu M H P, C H P, A K P olarak konuşmuyorum zaten. Anlatabiliyor muyum? Genelde zaten on yedi yıldır bu sistemle devam ediyoruz. Ve şu an şurada, şu kent meydanı içinde kime sorarsanız sorun, benim söylediğim sorunun aynısını söyleyecek size. Anlatabiliyor muyum?
Teşekkür ediyorum diyeceğim ama ulaşım da çok pahalı Bursa'da biliyorsunuz yani. Bursa,
Ulaşım, evet, şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, yanlış anlaşılmasın. Evet, ırk ayrımı yapan bir insan değilim. İnsanları çok seven de bir insanım. Suriyelilerin çocukları Osman Gazi metrosu olsun, hangi metro olursa olsun benim çocuğumdan daha büyükken kartsız binebiliyorlar. Ama benim çocuğum onlardan küçükken ben şahsı kendime basmış olduğum kartın aynısını çocuğuma da basıyorum. Sebep, biz ikinci sınıf insan olarak kaldık. O yüzden de şu an hani anlatıyorsunuz ya, çok az bir farkla kaçırdı diye. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Belki o burada olsaydı bu durumda olmazdık.
o dediğiniz Mustafa Bozbey mi?
Yani e, aynen.
Peki.
Yani A K P ile bir alakası yok bunun. Ben sadece genel olarak fikrimi söylüyorum. Ha, A K P'ye de oy vermiş insanım ama bu saatten sonra bu saatten sonra verir miyim diye sorarsan, bu sistem böyle devam ederse asla vermem.
Teşekkür ederim. Pişman mısınız? Burada.
yüz elli lira geliyor.
Ha?
Bize yüz elli lira geliyor ayda.
yüz elli lira ama Bursa niye bu kadar pahalı?
Bilmiyorum.
İstanbul'dan daha mı zenginiz biz? Ne diyorsun?
Hayır. Asgari ücret çalışıyorum ben.
Aha.
elli yaşımdan sonra işe başladım.
Niye öyle? Hayırdır, senin e, emekli misin bilmiyorum.
Değilim. Ta olacağız Allah nasip ederse. Değilim.
Peki neden bu kadar pahalı Bursa'da?
Bilmiyorum ablacığım.
Memnun musun yönetimden Bursa'dan?
Değilim. Değilim.
Bursa'dan.
Çok pahalı her şey.
İstanbul on sekiz lira, Bursa elli lira.
E o zaman e, faturaya yansıyan para değil mi bu?
Evet, dörder metreküp su.
E, daha bir e, avantaj İstanbul o zaman.
Niye peki Bursa'da bu kadar pahalı? Bursalılar daha mı zengin?
Değil.
Değil bence.
Size geleceğim şimdi, bekleyin. Gelin gelin.
Değil bence. İstanbul İstanbul'daki zengin Bursa'da yoktur bence.
Peki niye Bursa'da bu kadar pahalı?
Ee, onu bilemeyeceğim.
Ekrem İmamoğlu çok eleştiriliyor iktidar tarafından. Ama Bursa'da AK Parti iktidarı var. Bursa kıl payı AK Parti kazandı biliyorsunuz belki.
Evet evet kıl payı.
Nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Ya e, Ekrem İmamoğlu e, nasıl diyeyim? E, sevdiğim bir insan hani genel konuşursam. E, nasıl diyeyim?
Bursa'daki
Bursa'daki de iyi.
başarılı mı?
Yani sayılır, sayılır.
Peki niye Bursa'da bu kadar pahalı?
E, Bursa pahalı. Bursa bilemeyeceğim. Barajlarda mı sorun var?
Sence?
Acaba bütçede mi sorun var?
Sence?
Bence e, üstlerde sorun var.
Teşekkür ederim. Biri elli lira, diğeri on sekiz lira. Hangisi elli lira olabilir? Bursa mı İstanbul mu?
Vallahi Bursa olabilir, çok yüksek geliyor.
Geliyor. Neden? Doğru bildin neden?
Bilmiyorum, iki katı geliyor.
Evet.
Öncekisi gibi değil, iki katı geliyor şu anda.
Peki biz Bursalılar e, İstanbul'dan daha mı zengin İstanbullulardan?
Galiba, bilmiyorum.
Hı.
<laughs> Bilmiyorum galiba.
Memnun değilsiniz anladığım kadarıyla.
Değiliz, yüksek geliyor. İki katı, üç katı geliyor faturalar.
Sizce hangi şehrin faturası elli liradır?
Bursa.
<laughs> Nereden bu kanıya vardınız hemen şak diyebildiniz?
Çünkü Bursa su şehri olduğu için en e, yüksek su ücreti ödeyen Bursa halkı.
Ama saçma değil mi? E, çok.
Saçma. Saçma.
Ne düşünüyorsunuz peki bu uygulama hakkında?
Yani bu uygulama aklında yıllardır su şehrinde en çok e, su faturası ödeyen Bursa halkı diyorum.
Ellerinden geldiği kadar bizi bitirmeye çalışıyorlar.
Kim bitirmeye çalışıyor?
Yani bilmiyorum, bu BUSKİ'dir, bilmem elektriktir, bilmem şudur budur yani. Yani biz e, şimdi bir de başka bir şey de var. Şimdi çıkmış, e, eskiden böyle bir şey yoktu. Açma kapama ödemediğin zaman Allah korusun, açma kapama parası otuz otuz beş bin lira, otuz beş lira alıyorlar.
Önceki belediye başkanı zamanında e, belediye çok borçlanmıştı. Hani o gazetelerde yansıdı. Belki şimdiki belediye başkanı, şimdiki belediye başkanı acaba o borçları ödemek için mi e, fiyat giydirdi? E, takdirinize.
Hangi şehrin faturası elli liradır?
Hangi şehrin? İstanbul'undur.
Efendim? Bursa. Bursa, bak abla bildi. Bursa dedi.
A!
Niye Bursa'da bu kadar pahalı?
Vallahi ben de bilmiyorum. Ben İstanbulluyum ve ben çok şikâyetçiyim bu su faturalarından.
İstanbul'da ama Bursa'dan daha ucuz.
Eee, ama ben şeyde oturuyorum, Küçükkumla'da oturuyorum.
Ha, Bursa, Bursa'da oturuyorsun.
Evet.
İşte Bursa'ya bağlı olduğu için.
Evet. Ben çok şikâyetçiyim, faturalar yüksek geliyor.
Bak İstanbul'da Bursa'dan daha ucuzmuş ki Bursa su şehri derler.
Evet. Biz buna, eee, katılmıyoruz ve hiç doğru bulmuyoruz. Lütfen düzeltsinler bunu.